Ne? Kız! Ben bir tane bile alamadım ya.
Çocuk tıkandı. Çocuk tıkandı. Hadi bakalım arkadaşlar. En iyi yüzeni yorumlara yazın, olur mu? Evet.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bu arada saat kaç? Saat on buçuk.
Sizi sevsin tavşanlar.
<laughs> Saat on buçuk oldu mu bu arada?
<laughs> Tavşanlar burada.
<laughs> Bugün havuzda o kadar çok eğleniyoruz ki, o kadar güzel eğleniyoruz ki. Şimdi ne yapalım dedi kızlar, bir challenge yapalım dediler. At, evet, bir sürü challenge.
Bir sürü challenge var.
İşte atlayış challenge, havuzun dibine attığımızı alma challenge. Sonra şey, yerden, yer altından gitme challenge.
Bir dakika ben yakalayacağım onları.
<laughs>
Tuana.
Evet, bir tanesini attık. Arkadaşlar ikinci gözlüğü atıyorum.
Anne ben atayım, ben atayım.
Al, sen at annem. İki tane gözlüğümüz daha var.
Şimdi biri turuncu.
Ben atıyorum.
Bir dakika aşkım. Şimdi farklı yerlere at annem.
Farklı yerlere atacağım.
İkinciyi attı Eflin arkadaşlar. Üçüncü. Şimdi bakın üç,
Şu an alakasız yerlere gitti.
Dur, ne yapıyorsun?
üç tane farklı yerde batmasını bekliyoruz, tamam mı?
Kızım yapma ağzını suyu.
Şimdi arkadaşlar önce Mehmet'le Tuana yarışacak, tamam mı? Ee, bakın ikiniz aynı anda başlıyorsunuz.
Hadi hadi yarışırız.
Kim daha çok gözlük çıkartırsa bu challenge'ın galibi o, okey?
Evet.
Haydi o zaman.
Kaç tane var toplamda şimdi?
Üç tane var. Hazır mısınız? Üç gözlük var.
Ha.
Üç, iki, bir. Yarışma başladı.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi arkadaşlar. Kim daha çok gözlük toplarsa.
Anne sence kim kazanacak?
Anneciğim sanki vallahi Tuana gibi görünüyor. Baban hiç daha gözlük toplayamadı sanki. <laughs> Kaç tane? Üç mü Tuana?
Ne?
<laughs>
Kız! Ben bir tane bile alamadım ya.
Çocuk tıkandı. Çocuk tıkandı.
Tuana!
Babam ayağı.
Aşkım geçmiş olsun.
Arkadaşlar suyun altında babam ayağımı tuttu.
Vallahi ben yerini bulacağım.
<laughs> Ona rağmen geçmiş olsun.
Hayır, ciddi yerini bulamadım. <laughs> Hayır, aldığını duyunca bile şaşırdım ya.
Aşkım geçmiş olsun. <laughs> Arkadaşlar bu challenge'ın galibi Tuana Zeybek. Ve alkışlıyoruz Tuana'yı. Alkışlıyoruz.
Yalan söylüyor.
Bacağıma vurarak alkış yaptım. Eflin alkışla. <laughs> Alkışladık.
Vallahi hiç ya.
Evet, şimdi hazırsanız bir tur daha mı?
Bir tur daha.
Ha.
Yok ya, bunda bir tur yapmayalım. Şimdi başka bir şeye geçelim. Eğlenceli ikinci oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Anne biliyor
Biliyor musunuz? Şimdi şöyle, en iyi atlayışı yapan kazanır. Arkadaşlar en iyi atlayışı yapan kazanır.
Ya anne babam daha tatlı atlayışı.
Bakacağız. Ona karar verecek. Bunda challenge'ın galibini siz belirleyeceksiniz. Şimdi herkes burada atlayış yapacak. Herkes kendine özgü bir atlayış yapsın.
Sıra sıra dışarı
Tamam mı?
Sıra sıra dışarı havuza, havuzdan dışarı çıkma.
Sıra sıra atlayın. Havuzdan dışarı çıkmayın. Önce kim kim yapsın?
Baba.
<laughs> Ay Allah'ım. Bir taraftan oyunlar, eğlenceler
Babam atlasın.
Çocuk nereye gitti?
devam.
Bakın bir çocuğu bulamadım.
<laughs> Çıkabildi. Kenarda duruyorsunuz ikiniz de. Hayatım istediğin, istediğin şekilde bir atlayış yapacaksın bize. Kendine güvendiğin bir atlayış. Hazır mısın hayatım?
Evet.
Arkadaşlar challenge'ın galibini siz belirleyeceksiniz.
Mesafeyi.
İyi izleyin. Kime puan verecekseniz yazın yorumlara, tamam mı? Başla aşkım.
Atış serbest mi?
Evet, bir, iki, üç. Evet, Mehmet'in atlayışı bu. Herkes, herkes istediği gibi bir atlayış buldu.
Sonra sonra sen büyük.
Evet, Mehmet'in atlayışı bu. Mehmet'e oy vermek isteyenler Mehmet yazsın yorumlara. Şimdi sıra Tuana'da.
Ya ben niye buraya atacağım ki?
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim.
Ben de iki bir yana atlayacağım.
Söyle aşkım.
Tuana, bayağı bir saat geç oldu. Dışarı soğumuş.
Soğumuş değil mi aşkım? Hemen atlayışları yapalım.
Ha, abi havuzun içi sıcak.
Hadi hemen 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 Tuana'cığım. Hazır mıyız? Arkadaşlar Tuana'nın atlayışını izliyoruz.
Sabaha kadar, sabaha kadar buradayız.
Bir, bir, iki, üç. Atla Tuana.
Ya bu ne? Bu ne?
Evet, bu Tuana'nın atlayışı arkadaşlar.
Bu ne ya? Hayır bu ne oluyor? Bu ne oluyor?
Tuana kelebek gibi tırıt yaptı kollarını.
Hadi.
Sıra Eflin'de. Hadi bakalım. Eflin'in atlayışını izliyoruz. Bir, iki, üç.
Tuana'ya beş puan bari verin ya.
Evet, Eflin'in atlayışı. Bu challenge için yorumlara yazın.
Bravo Efli.
Tuana mı, Mehmet mi, Eflin mi? Bu bitti. Şimdi suyun altından yüzme.
Tamam.
Aha.
Hazır mıyız?
En sevdiğim. Bir dakika ben yok muyum?
Allah.
Anne en derinden giden olsun ya.
Aşkım sen de varsın.
Ama o zaman sen kazanırsın.
Hazırsanız arkadaşlar bu challenge'ımız son challenge'ımız. Suyun altından karşıya kadar kim güzel yüzerse galibi olacak. Bunu da tabii challenge'ın galibini ben belirleyeceğim.
Önce şortuna sahip çıkmam lazım.
Ben de en hızlı giden olsun. Hadi.
<laughs> Aşkım sen ne dedin? Bağladın mı şortunu iyice?
Bağladım bağladım bu sefer.
İyi hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hayır biraz önceki galip kimdi onu söylemediniz.
Dur bekle başka.
Onu arkadaşlar belirleyecek aşkım.
Yok ben basamaklayayım zaten.
Ha onlar mı?
Yok.
Mehmet mi, Tuana mı, Eflin mi yorumlarız.
Hadi.
Hazırsanız bir, iki, üç dalın. Hadi bakalım arkadaşlar. En iyi yüzeni yorumlara yazın, olur mu? En iyi yerden yüzeni yorumlara yazın. Vallahi arkadaşlar Tuana.
Tuana altındaydı. Anne.
Ne?
Evet.
Ben bunu kabul edemem.
<laughs> Vallahi altındaydı vallahi.
Anne Tuana altındaydı. Gidemedim.
Ben?
İkiniz şey yazın. Aşkım sen ara yerde yüzdün yine. <laughs> Üzgünüm ama bunun galibi Tuana.
<laughs>
Arkadaşlar bu challenge'ın galibi sanki böyle iki, iki parametrede Tuana kazandı. Ama aradaki bir basamağı siz bileceksiniz kim iyi atlayış yaptı diye. Ama şimdiden Tuana'yı alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Herkes alkışlıyor. Wow! Bu gecenin sürprizi, bu gecenin ödülü <laughs> Tuana'ya gitti.
Bu gece oldu çünkü saat üçe yaklaştı.
<laughs> Yok artık.
Bitsin artık. Herkes yoruldu.
Haydi bakalım. Videoyu kapattık ama bizimkileri <laughs> halen havuzdan çıkaramıyorum. Ay benim bulaşıklarım da yarım kaldı. Bu arada saat on buçuk on bire geldi. Ben hala bulaşıkları yarım şekilde toplamış bulunuyorum. Bizimkiler hala havuzda keyfisi. Neredeyiz bu arada?
Akşama kadar burada geliyorum.
Kalkan'dayız. Şöyle Kalkan'dan bir görüntü sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz üzere şu şekilde gece saatlerinde.
Her an bizim öyle çek. Yani şey havluya da saralım biraz.
<laughs> Artık çıkar. Aynen değil mi? Soğuk çünkü.
Ne?
Arkadaşlar artık serinledi.
Doğru eve.
Artık evet yeterli kızlar.
Hayır yeter artık.
Arkadaşlar tekrar kapatayım artık. Kapışı
Kızlar böyle yapmaz.
O zaman bir tur kulaç atayım.
Bir tur at bakalım aşkım sen de kulucunu.
Küçük kızlar böyle yapmaz.
<laughs>
Atıyorum.
Yarın sıcakta yüzün, tamam mı? Sabahtan. <laughs>
<laughs>
Haydi bakalım. Arkadaşlar halen kapatamadık videoyu. Yüzenler Kulübü burada.
Hain çocuk ya. Hain çocuk ya.
<laughs> Yüzenler Kulübü burada.
Babamı yüzmede geçtim diye babam biraz ağlıyor artık.
Vallahi ağlıyor arkadaşlar. Yüzmede sen babanı geçmişsin cidden annem bu
Eflin niye böyle yapıyor?
Dalmada geçtim, kelebekte geçtim.
arada. <laughs> Cidden geçmişsin.
Daha ne de geçeyim ben babamı.
Güzel, güzel bu. Tamam.
Aynen cidden geçmişsin.
Tuana
Anlamadım, ne yapıyor Eflin?
Dışlıyor ya köpek. Su aygırı. Deniz ineği.
Ar Arkamda mıydın?
İlk baba ben. Bir kere de ben.
E, şimdi sıra Tuana'da dur.
Evet.
Hadi. Üç, iki, bir, dur.
<laughs>
Tuana ne yapıyorsun?
Düştüm. Baba gel biz şurayı yüzelim.
Eflin, Garat. Tuana'cığım hayırlı yolculuk.
Allah'tan infinity değil Tuana.
İşte bak orada su akıntı çok.
Aşkım akıntı bile o. He, ters gelirsin hacı. Ama infinity arkadaşlar, infinity havuzda direkt aşağıya uçuş vardı değil mi Eflin? Direkt aşağıya toplarımız falan uçuyordu.
Anne.
<laughs> Aşkım çıkarma çocuğu ya. Bugün yapma babası. Yarın, yarın akşam söz veriyor girecek değil mi? Bugün dinleneceğiz, yarın girecek. <laughs> Ay Allah'ım.
Tuana ittiriyorum seni, geri geliyorsun mecburiyetten.
Sarı, Eflin sarı yatağı vereyim mi? Sarı yatağı vereyim mi? O patlak değil değil mi Eflin? Aa, bu da sönmüş Eflin. Neden? Bu niye sönmüş anneciğim? Vallahi Tuana, Eflin... Allah! Allah! <laughs> Ya vallahi var ya çocuk girmeyeceğim, girmeyeceğim derken. <laughs> Tuana geçmiş olsun anneciğim. Girmeyeceğim. <laughs>
Soğuk mu su?
Girmeyeceğim, girmeyeceğim derken.
Hayır, soğuk mu su? Dur.
Girmeyeceğim, girmeyeceğim derken girdin. <laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Hay Allah'ım. Baba sen bunu sırtından sarıl. Üşümesin.
O ya.
Tuana bir anda düşünce ne oldu? Soğuk mu geldi, su sıcak mı? Şu an yüz annem bakayım. Yüz ısın.
Eflin sen çıkarsın ya.
Haydi. Haydi.
Hadi git çıkar. Ha, anneannen göster.
Evet. Tuana'nın yüzüşü.
Oo. Ha, ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Nefes.
Abi ne oldu? O zaman şöyle yapalım, ikimiz gidelim.
Nefessiz kaldım.
Eflin de geliyor şimdi. Hadi Eflin.
Ben de dalarım.
Dal bakalım Eflin'cim. Bir, iki, üç.
Baba geliyor baba.
Ay silah.
Baba geliyor.
Haydi. Anneannen görsün.
Aşkım şimdi sizi çekiyorum. Eflin bacağını kırdın yine Eflin. Hadi bakalım. Aşkım ikisi alttan gidiyorlar. Hazır mısınız?
Hadi. Üç, iki,
Üç, iki, bir. Dalın.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Anne beni burada bekliyor.
<laughs> Hayatım sen popu, popiş yukarıda yüzüyorsun.
Evet dedim işte ben yerden yüzeceğim.
Aşkım sen popiş yukarıda yüzüyorsun.
Ciddi mi?
Vallahi bak izleteceğim sana.
Ee, ellerim.
Sana izleteceğim.
Ama ellerim hep yerde tuana.
Değil.
Hayır beni izle, ben karnım yerde.
Evet Tuana karnı yerde gidiyor hayatım.
Hadi yap bakayım.
Bak şimdi. Hazır mısın Tuana? Bir, iki, üç. Bak. Bak hayatım. Bak dibine kadar indi. Balık gibi.
Ben ne yapıyorum?
Wow.
Götüm yukarıda mı?
Sen <laughs> popiş yukarıda gidiyorsun.
Allah Allah.
<laughs> Aynen öyle.
Bir beceremedik ya.
Haydi bakalım.
Baba arkadaşlar onlar benden hızlı yüzüyor.
<laughs> Aa evet böyle yüzsenize bir de. Hadi bakalım Eflin, aferin. Aferin Eflin. Tuana haydi bakalım.
Ben böyle çabuk çabuk.
Aferin. Bütün kaslarınız çalışıyor bu arada.
La şortum gitti şortum.
<laughs>
Çok gitti.
Hayatım.
Tövbeler olsun ya.
<laughs> Allah'tan kamerada görmedik bunu. <laughs> Eflin.
Dur bir.
Geri gidiyorsunuz ya.
Bağlı.
<laughs> Evet. Vapurlarımız geliyor. Çok çok. Hayatım bir şey söyleyeyim mi yalnız? Sen panikliyorsun, Tuana çok rahat yüzüyor. İzleteceğim sana bak. Bak. Evet çekiyorum şimdi.
Üç, iki, bir.
Hazır mısınız? İki, bir. <laughs> Tam dalamadı.
Anne.
<laughs>
Anne bu bana çok ağır geliyor. Ben iki dakika bikini alayım.
Anacığım son iki, üç havuz atlayış. Hop.
Ben de böyle atlıyorum işte. Babam bir ayağını öne getirip
Çuf çuf.
Hani bakayım?
atlıyor.
Çuf çuf.
Hani atla bakayım.
Hadi bakalım şimdi Eflin'de sıra.
Ben de vallahi görmüyorum.
Anne babamla challenge yapacaktık hani.
Aşkım yapalım challenge ama şey yapalım ya, atlayışlar da yapalım sırayla.
Baba izle. Anne o challenge yapalım. Onlar çok eğlenceli oluyor.
Tamam, of Eflin'i kaçırdık.
Eflin birazcık bacaklarını açtı.
<laughs> Aferin Eflin sana.
Ve azıcık
Efendim?
Çektim seni.
bacaklarını açtı.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup
Hadi.
Videomuza like atmayı unutmayın.
videolarımıza like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Hoşçakalın.